Emekli maaşlarını S S K üzerinden alanlar, yeni bir gelişme ile karşı karşıya. Ziraat Bankası aracılığıyla emekli maaşlarını alanlara altı bin T L nakit kredi imkanı sunuldu. Üstelik bu ödeme şartsız ve karşılıksız olarak yapılacak. Emekliler bu habere adeta şok oldu, çünkü bu fırsat sayesinde birçok kişi ek gelir elde edebilecek ve acil nakit ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilecek. S S K üzerinden emekli maaşlarını alanlar için altı bin T L nakit kredi fırsatı oldukça cazip. Bu fırsat sayesinde, emekliler hiçbir şart aranmadan, ek bir gelir elde etme imkanına sahip oluyor. Özellikle sabit gelire sahip olan emekliler için bu tür nakit ödemeler, yaşam standartlarını yükseltmek ve acil ihtiyaçlarını karşılamak açısından büyük bir rahatlık sunuyor. Ziraat Bankası üzerinden altı bin T L kredi fırsatı. Ziraat Bankası üzerinden emekli maaşlarını alanlar, bu altı bin T L nakit kredi fırsatından kolayca yararlanabilecekler. Bankanın sunduğu bu kredi, emeklilerin hiçbir ek şart veya koşul olmadan başvurabileceği bir destek paketi olarak sunuluyor. Üstelik, düşük faiz oranları ve uzun vadeli geri ödeme seçenekleri ile emekliler, kredi ödemelerinde de zorluk çekmeyecekler. Başvurular, Ziraat Bankası'nın şubeleri, internet bankacılığı ve mobil uygulaması üzerinden kolayca yapılabiliyor. Şartsız ve karşılıksız nakit para imkanı. altı bin T L nakit ödeme, emeklilere şartsız ve karşılıksız olarak sunuluyor. Bu da emeklilerin herhangi bir teminat veya kefil göstermeden, doğrudan nakit krediye erişim sağlayabileceği anlamına geliyor. Ayrıca, Ziraat Bankası'nın sunduğu bu fırsatla emekliler, ihtiyaçlarını karşılamak ve ekonomik açıdan daha rahat bir süreç geçirmek için önemli bir destek alacaklar.